Gazi Mehmet Ali Bakır bin dokuz yüz doksan üç yılında Şırnak ilinde görevliyken operasyon dönüşü mayına basma sonucu yaralanarak gazi oldum. Gazilik nişanesini taşımaktan onur ve gurur duyuyorum. Bu anlamda aynı onuru taşıyan şehit aileleri ve gazilere hizmet etmek için şu anda Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Adana Şubesi'nin başkanlığını yapmaktayım. Ve burada şehit aileleri ve gazilerimize hizmet etmekten gurur duyuyorum. Bildiğiniz üzere on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Mareşallık ve Gazilik payesi verilmiştir. Bu tarih her yıl on dokuz Eylül Gaziler Günü olarak kutlanmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda çeşitli etkinliklerle ve dernek olarak çeşitli faaliyetlerle bu günümüzü kutlayarak geçirmiştik. Fakat bu yıl pandemi sebebiyle bu kutlamaların birçoğunu yapamay-, yapamıyoruz. Bu sebeple biz de Adana Şubesi olarak tüm gazi arkadaşlarımızla birlikte ve şehit ailelerimizle kısa kutlama mesajı çekerek sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi hep beraber şehit ailelerimizin ve gazilerimizin çekmiş olduğu kutlama mesajlarını dinleyelim.
İyi günler arkadaşlar. Ben şehit babası Cumali Demir. Benim oğlum jandarma üsteğmen bölük komutanı iken Diyarbakır Lice'de şehit olmuştur. Bu gördüğünüz oda kendisine aittir. Tüm özel eşyaları bu odada saklıdır. Tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Dalgalansın bayrağım, parlasın ay yıldızı. Rengi de kan gibi, alev gibi kırmızı. Yakar narında ona el uzatan haksızı, indirtmeyiz biz onu versek de canımızı. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Arkadaşlar iyi günler. Hepinizin Gaziler Günü kutlu olsun. Ben Faruk Işın, emekli görev malulü jandarma subayıyım. Zonguldak'ta bir görev esnasında suçluyu yakalarken çıkan çatışmada yaralandım. sekiz ay Gülhane'de yattım. Ondan sonra sınıf değişikliği göre, görev verdiler. iki yılda Foça Komando Okulu'nda çalıştıktan sonra emekliye ayrıldım. Hepinizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyorum. Ee, vatanımız, istiklalimiz, cumhuriyetimiz daim olsun.
Ben Mahmut Doğan, Lüleburgaz bin dokuz yüz seksende Lüleburgaz Havalanlarında gazi oldum. Gaziler Günü kutlu olsun. Bütün gaziler arkadaşlarıma saygıyla selamlıyorum.
Ben Ali Akıllıoğlu, dokuz on dokuz bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Şanlıurfa Bozova'da vurularak gazi oldum. Gaziler Gününüz kutlu olsun.
Ben Hayati Güler, Diyarbakır Ergani'de gazi oldum. Gazi arkadaşlarıma Gaziler Günü kutlu olsun.
Mehmet Yücel, bin dokuz yüz doksan yılında Bolu İl Jandarma Alay Komutanlığı'nda görev yaparken eğitim tatbikat sırasında sakatlanarak gazi oldum. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, ailelerine sabır temenni ederim. Gazi arkadaşlarımın da sağlık, sıhhatli, mutlu, huzurlu bir ömür geçirmelerini dilerim. Bizler için Gaziler Günü bir gün değil, şanlı Türk bayrağı göklerde dalgalandığı sürece bizlere her gün Gaziler Günü'dür. Teşekkür ederim.
Ben Gökhan Müller. Ordu'da yaralandım, gazi oldum. Gaziler gününüz kutlu olsun.
Ben Şerife Güngör. iki bin yedi yılında Tunceli'de eşim Ahmet Güngör şehit olmuştur. Şehidimin şehadetine şahitlik eden kahraman gazilerimizin on dokuz Eylül Gaziler Günü'nü kutluyorum.
Ben Ercan Giray, Mardin'de yaralandım. Tüm gazi arkadaşlarımın Gaziler Günü'nü kutlarım.
Ben Murat Karagöz, bin dokuz yüz doksan iki yılında Şırnak Cizre'de e, vatanı görevimi yaparken teröristlerin döşemiş olduğu mayına basarak sağ diz altında ayağımı kaybettim. E, tüm gazi arkadaşlarımın Gaziler Günü kutlu olsun.
Gazilerim iyi günler. Ee, Hakkari Çukur'da askerliği yaptım. Pirçeke Karakolu'nda. Orada mayın sonucu vuruldum. Gaziler Günü kutlu olsun.
Merhaba, ben Güngör Eroğlu. bin dokuz yüz doksan üç yılı Mardin Dargeçit ilçesinde görevliyken mayına basma sonucu sol ayağımı diz altından kaybettim ve gazi oldum. Tüm gazi arkadaşlarım Gaziler Günü'nü kutlarım.
Herkese merhabalar. Ben Gazi Ali Ünal, Mardin Midyat bin dokuz yüz doksan üç gazisiyim. Bütün gazi arkadaşlarımın ve bütün gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutlarım.
Ben Fikret Topçu. bin dokuz yüz doksan dört tarihinde Hakkari Yüksekova Horpini Deresi'nde sağ dizi üstünde yaralanarak gazi oldum.
Kozan Şehit Aileleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin dernek başkanlığını yürütmekteyim. on dokuz Eylül Gaziler Günü haftasını kutlar ve bir gazilerin, şehitlerimizin adına vermiş olduğumuz mücadelede kararlılıkla yürümekte, devam etmekte onur ve onur, onur duyarım.
yirmi altı Ağustos iki bin on dört yılında Diyarbakır'da haince şehit edilen Osman Bal'ın eşiyim Mikaile Bal. Eşimin şehadetine şahitlik eden kahraman gazilerimizin gününü kutluyorum.
Ben bin dokuz yüz doksan dört yılında Batman Sason ilçesinde gazi oldum. yirmi altı yıldan beri gaziyim. Tüm şehitlerimize buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Ahirete intikal eden gazilerimize rahmet diliyorum. Ve on dokuz Eylül Gaziler Günü kutlu olsun.
on dokuz Eylül Gaziler Günümüz kutlu olsun arkadaşlar. doksan dört yılında on altı Eylül akşamı operasyonda yaralandım. İki ameliyat geçirdim. İlk ameliyatımı Diyarbakır'da, ikinci ameliyatımı Katar'da oldum. doksan altı yılında da gazi ünvanımı aldım ve emekliye ayrıldım. Değerli arkadaşlar, bu çatı altında hep beraber toplandık. Gazi arkadaşlarıma sağlık, sıhhat diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık. Gaziler günümüz kutlu olsun.
Ben Gazi Nihat Erdoğdu. Bingöl'ün Yayladağı ilçesinde operasyonda yaralandım. Bütün gazi arkadaşlarımın Gaziler Günü kutlu olsun.
Gazi Mehmet Yavuz, Güneydoğu'da bin dokuz yüz doksan altı yılında Cizre, Şırnak'ta Cudi Dağı'nda operasyon sırasında mayına basma sonucu gazi oldum. Gaziler Haftası nedeniyle gazi arkadaşlarımızın Gaziler Günü'nü kutlarım.
Jandarma Uzman Çavuş Ahmet Doğan, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Tunceli'de çatışmada yer alan tüm arkadaşlarımın Gaziler Günü'nü kutluyorum.
İstihkam Uzman Çavuş, Çavuş Murat Boy. Kuzey Irak'ta bin dokuz yüz doksan yedide Kuzey Irak'ta mayına basarak gazi oldum. Gaziler Günü kutlu olsun bütün arkadaşlar.
Ben şehit babası Mevlüt Kubat. Şehidim iki bin on altıda Hakkari Yüksekova Kamışlı bölgesinde şehit oldu. Gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun.
Arkadaşlar merhaba, ben Gazi İbrahim Çürük. Ee, askerlik vazifemi yaparken Van bölgesinde yaralandım. Ee, Gaziler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Yusuf Çavuş, İstanbul Görev Gazisiyim. Buradan on dokuz Eylül Gaziler Günü'nü kutluyorum. Tüm gazi arkadaşlarıma selamlar olsun.
Merhaba, ben Kenan Türkkolu. bin dokuz yüz doksan bir mezunu, uzman jandarma çavuş olarak görevime başladım. Daha sonra malul gazi oldum. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm gazi arkadaşlarım Gaziler Günü'nü kutlarım. Ayrıca şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sağlıcakla kalın.
Merhaba, ben Gazi Gökhan Çolaklar. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Elazığ Asker Hastanesi'nde yaralanarak gazi oldum. on dokuz Eylül Gaziler Günü vesilesiyle tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Sağlıklı günler dileğiyle.
Ben Resul Arık, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tunceli ilinde yaralanarak gazi oldum. Bu onurlu günde öncelikle şehitlerimize ve ebediyete göç eden gazi arkadaşlarıma Allah'tan rahmet dilerim. Geride kalan gazi arkadaşlarıma sağlıklı bir ömür dilerim. Gaziler günümüz kutlu olsun.
Ben Gazi Yasir Çapar. Tüm gazi arkadaşlarım Gaziler Günü'nü kutluyorum.
Ben Şehit Ali İbrahim Şık'ın babası Bekir Şık. Şehit oğlumun şehadeti esnasında en yakın şahidi olan gazi arkadaşlarının gününü kutluyorum.
Gazi Yüksel Ünal ben. Ee, on altı Kasım iki bin yılında Bingöl Genç'te yaralanma sonucunda sağ diz altı protez kullanıyorum. Gayet sağlığım, sıhhatim şu anda yerindedir. Allah devletimizden razı olsun. Bütün gazi arkadaşlarımıza da Gaziler Günü mübarek olsun. Allah sağlık, sıhhatli bir ömürler nasip olmasını dilerim.
Gazi Kadir Arık, Giresun'da yaralandım. Bütün gazi arkadaşlarımın Gaziler Günü kutlu olsun.
Merhabalar. Tüm onurlu gazilerimizin iki bin yirmi Gaziler Günü'nü kutluyorum. Ben Gazi Fikret Sonkaya. iki bin bir Temmuz ayında geçirmiş olduğum bir araç kazası sonrası boynum kırıldı. Yaşamıma bu şekilde devam ediyorum. Vatan, millet size minnettar. Gaziler Gününüz kutlu olsun. Tebrik ediyorum.
Merhabalar, ben Gazi Kadir Kara. Ulaştırma Er üçüncü Kolordu Komutanlığı Ayaza İstanbul'da askerlik görevimi yaparken trafik kazası geçirdim. Çorlu Askeri Hastanesi'nde tedavi gördüm. Beyin ameliyatı oldum. Bunun neticesinde gazi oldum. Tüm gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.
Arkadaşlar ben Gazi İsmail Nasırcı. Sene iki bin iki yılında Urfa Akçakale ilçesinde askerlik görevini yaparken kaza neticesinde gazi oldum.
Bu şerefli e, gaziliği bu, bu zamana kadar da taşıdım. Şerefli gazi arkadaşlarımın Gaziler Günü'nü kutlar, hayatta başarılar dilerim.
Benim oğlum e, iki bin dörtte Sivas'ta e, gazi oldu. Araç içi yaralanması, omurilik felciydi. E, on yedi, on altı sene yaşadı. Öyle tekerlekli sandalyede hayatını mahkum etti. E, on dört, on, on altı sene sonra vefat etti. Bir buçuk yıl oldu. Tüm gazilerimizin, tüm anne kuzularının Gaziler Günü kutlu olsun.
Aziz milletimizin tarih boyunca vatan ve istiklal uğruna canını ortaya konmuş şu şanlı yolda şehadete ermiş ya da zaferin nişe, nişanesini ömrü boyunca taşıyarak gazi olmuş, şehitlik ve gazilik mertebeleri hiçbir değere ölçü, ölçülemeyecek kadar kıymetlidir. Bu gazi milletin evlatları olmak büyük gurur kaynağıdır. Bu vesileyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyor. Tüm gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyorum. Ebediyete intikal etmiş şehitlerimize ve gazilerimize Yüce Rabbimizden rahmet diliyorum. Selam ve saygılarımla. yedi Mart Iğdır Aralık İlçesi Şehidi Samet Özkan'ın babası Mehmet Özkan.
Herkese merhabalar. Öncelikle Gaziler Gününüz kutlu olsun. Ben Gazi Asubay Bünyamin Nergiz. yirmi yedi Nisan iki bin altı tarihinde Hatay ili İskenderun kırsalı e, Amanoslar e, bölgesinde yirmi yedi Nisan iki bin altı tarihinde bölücü terör örgütü mensuplarınca döşenen mayına basma sonucu ayağımı kaybettim. Tedavilerimin ardından gazilik unvanını alarak emekli oldum. Herkese sağlıklı ve mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Saygılar.
Uzman Çavuş Şenol Karalar, iki bin yedi yılında Tunceli Hozat'ta görev yaparken patlayıcı maddeden dolayı yaralandım. Tüm gazi arkadaşların Gaziler Günü kutlu olsun.
Ben Gazi Uzman Çavuş Gökhan Doğan. iki bin yedi yılında Diyarbakır Lice ilçesinde yaralandım, gazi oldum. Vatanımızın kurucusu ve kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Adım Zülfikar Kalender. iki bin dokuz senesinde Gümüşhane'nin Zigana ilçesinde yaralandım. Tüm gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutlarım.
Jandarma Uzman Çavuş Aydın Öztürk, iki bin on iki yılında bölücü terör örgütleri tarafından Şırnak'ta Bestel Dereler'de sağ elimden yaralandım.
Ee, Sezgin Erdoğan diye bir silah arkadaşım yardım ederek beni araca bindirdi. İki defa yaralandım ben. Ee, ilkinde havan yedim. İkincisinde canlı bomba.
Şehitlerimizin üstünde hakkı var. İyileşip tekrardan ben de görev almak istiyorum yani. Hiç burada, ben burada rahat değilim. Arkadaşlarım orada soğukta dururken ben burada rahat değilim yani. Bir an önce iyileşip ayağa kalkmaya çalışıyorum. Onu gayesi.
Ben İzzet Yener, şehit babasıyım. Oğlum Ali Zeyd Yener iki bin on dokuz yılında şehit olmuştur. Tüm gazi arkadaşlarım Gaziler Günü'nü kutluyorum.
on dokuz Eylül Gaziler Günü kutlama mesajı çekerek katkı sağlayan tüm şehit aileleri ve gazilerimize teşekkür ederim. Bu vesileyle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete göçen gazilerimize Allah'tan rahmet diler. Hayatına, yaşamına devam eden gazilerimize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Tüm gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun.